Merhaba. Son zamanlarda sıkça duyduğumuz, özellikle kamu bankalarından konut kredisi kullanacak kişilerin karşılaştığı bir kavram var. E-İpotek. Peki e-İpotek nedir? Daha önce bildiğimiz ipotekten farkları nelerdir? En anlaşılabilir haliyle e-İpotek, bir banka vekilinin veya yetkilisinin tapuda sizinle bulunmadığı, sadece alıcı ve satıcının imza attığı ipotek şeklidir. Temel farkı burada olmakla birlikte başvuru esnasında da bazı farklılıkları bulunmaktadır. E-İpotekli olarak gerçekleştirecek bir satışta bankadan ipotek evraklarını veya avukatın bilgilerini almanız gerekmez. Banka sizler için bunları sistem üzerinden tapuya iletir. Aynı zamanda ise e-ipotekli olan satışlarda diğer ipotek şekilleri gibi öğleden önce tapuya müracaat etmeniz gerekmemektedir. Banka ipotek evraklarını tapuya ilettiğinde size bir mesaj gönderir ve siz o mesajı aldıktan sonra tapuya gidip müracaatı yapabilirsiniz. E-İpotek yavaş yavaş dijital çağa geçişte kullanılan bir yöntemdir. Ağırlıklı olarak şu an kamu bankaları kullansa da yakın zamanda tüm bankaların e-İpotek sistemine geçeceğini söylemek yanlış olmaz.